Bugün günümüzün en büyük problemlerinden birisi sosyal medyada insanın çıplaklık algısı. Bugün bundan 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl önce herhangi bir İslami hassasiyeti olmayan insanların bile bu şekilde giyinilmez diye karşı çıktığı şeyleri bugün insanlar birbirleriyle yarışır şekilde yapıyorlar. Çünkü onların önünde duran her kimse, buna ister gelenek deyin, buna ister ahlak deyin, buna ister İslam deyin. Bunların her birisi onların önüne konduğunda onlara şöyle empoze ediliyor. Senin hürriyetin kısıtlanmaya çalışıyor. O yüzden de bunlar senin önüne engel olarak çıkartılıyor. Burada iki sınıf insanla karşılaşıyoruz. Ya bunları toptan reddediyor. Yani geleneklere bağlı kalmak diye bir şey yoktur. İslam'a bağlı kalmak diye bir şey yok. İslam ne ki gibi ya da ahlak dediğin şey nedir? Ahlak sadece insanın işte iki bacağı arası mıdır deyip bunu yozlaştırmaya, bu kavramı yozlaştırmaya çalışıyor. İkincisi ise bu daha tehlikeli. Bütün bunları İslam'da bir kılıf bulmaya çalışarak İslam aslında senin çıplaklığına çok engel olmuyor. İşte mesela çok rahat görebildiğimiz şeylerden birisi, işte birisi bir kadına bir şey söylediğinde ya da bir erkeğe giyinmesiyle ilgili bir şey söylediğinde cevap birçok kimse tarafından şöyle olur: bakma sen de. Sanki İslam ona sonra işte altına Nur suresinde işte Allah erkeklere gözleri haramdan sakınmalarını emretti. Bu erkeğe emredilen şey, erkeğin yapması gereken şey kısmı doğru. Fakat sanki tek doğru buymuş gibi empoze edilerek kadın istediği gibi giyinebilir, suçlu bakan erkek veyahut da erkek istediği gibi giyinebilir, suçlu bakan kadın gibi bir anlayışa evriliyor. Bu da aslında ilk kısımdan daha tehlikeli. Diğeri aslında İslam'ın karşısında olduğunu, ahlakın karşısında olduğunu, geleneğin karşısında olduğunu açıkça vurguluyor. Bu ise insanları aldatarak, tıpkı Allah Azze ve Celle'nin ayette bahsettiği üzere, dikkat edin, aldatıcılar sizi Allah eliyle aldatmasın. Burada Allah ile aldatmak nasıl olur? İşte insanların bazılarının söylediği gibi. Bunlar aslında Allah'ın yasakladığı şeyler değil. Allah senin kalbinin temizliğine bakıyor. İşte veyahut da sen bir şeyle ilgili uyardığında günlük hayatta yaşadığı problemleri veyahut da ekonomik anlamda yaşadığı sıkıntıları göz önüne getirerek veyahut da dile getirerek işte hükümet veyahut da devlet şöyle çalıp çırpıyor, şöyle zulmediyor, şunları yapıyor, sen hala kalkmışsın işte kadının kıyafetine takılmışsın diyerek olayı mecrandan kaydırarak aslında yozlaştırıyor. Bu da aslında modernitenin getirdiği, modern insana katmaya çalıştığı ve modern insandan silmeye çalıştığı bir ahlaki ölçü birimi diyebiliriz. Ya da modern insan adı altında insanı insanlıktan çıkarttığı bir algı ve operasyon diyebiliriz.